Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden bir Mart Salı. Rusya ile Ukrayna arasında müzakerelerin başlaması, hızlı çözüm beklenmesi de piyasalara bir umut verdi. SWIFT yasağı dahil ekonomik yaptırımların yüksek endişe yaratmaması, Rusya'nın karşı yaptırımlarının şimdilik sınırlı kalması, özellikle enerji tedarikine yönelik kaygıların azalması ve Fed'e yönelik beklentilerin agresif parasal sıkılaşma patikasından uzaklaşması da piyasalar açısından destekleyici görülüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı analistlerin, özellikle hisse senedi piyasaları için olumlu beklentiler seslendirdiğini görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri borsaları, dün yatay kapanışlara karşın seans içi en düşük seviyelerden yüzde birin üzerinde tepki verdi. Amerika Birleşik Devletleri vadelileri bu sabah yatay, Asya'da ise genel olarak alıcılı bir seyir var. BIST'te pozitif açılış bekliyoruz. bist yüz endeksinde bin dokuz yüz altmış beş ve iki bin direnç, bin dokuz yüz on ve bin sekiz yüz altmış destek olarak izlenebilir. Ajandada ise içeride Şubat ayı imalat P M I verileri, İstanbul Ticaret Odası Şubat ayı İstanbul Ücretliler Geçinme Endeksi ve B D D K Ocak ayı bankacılık sektör verileri izlenecek. Hazinenin iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi sekiz vadeli üç ayrı tahvil ihalesi gerçekleşecek. Ayrıca bugün konsolide olmayan dördüncü çeyrek finansal sonuçları için son gün olması nedeniyle bist kapanışı sonrasında çok sayıda finansal rapor açıklanacak. Dışarıda Almanya imalat P M I, TÜFE, Euro bölgesi imalat P M I ile Amerika Birleşik Devletleri imalat P M I, inşaat harcamaları ve I S M endeksleri takip edilecek. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, başkanlık dönemindeki ilk birliğin durumu konuşmasını gerçekleştirecek. OPEC Plus, Ukrayna-Rusya riskleri ve İran anlaşmasındaki gelişmeleri görüşmek üzere toplanacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.